İyi misiniz? Bugün I'm Cat oynayacağız. Böyle bir oyun gördüm. Dedim yükleyeyim, buna da bir video çekeyim. Yani inşallah alnımızın akıyla videomuzu çekerik. Çekeriz yani, pardon. Şimdi bu ne? House. Garaj. Bunlar diğer oyunları galiba. Boş verelim. House'a girelim. Eve yani. Kedi olacağız bu oyunda. Bize dışarıdan e, görevler verecekler. Sokak kedileri. Biz de ev içinde onları yapacağız. Başaracağız. Bir de evin içinde bize bakan bir şey var. Kadın var. Yaşlı. Babaannemiz var. Babaanne. Ben İngilizce bilmiyorum. Ne olmuş, ne diyor, bir şeyler diyor, anlamadım. Boş verelim. Evi mi gez diyor. Aha, burada şeyler var. Bak şu kadın. Teyze! Uuu. Neyse boş verelim. Ne diyor bu? Aha, dur bakayım bakayım bakayım. Aşkım çok pardon. Don. Neymiş bu? Şuna mı basacağız? Hayır. Şöyle mi bas? Ne yapacağız ya bunu? Şuna mı basacağız? Televizyon açıldı. Aa, televizyon açıldı. Kapat ya. Böyle kapanıyor. Tamam. Şunlar ne? Dur. Yukarı. Aa, çıkıyor. Dur bakayım. Dur. Ne bu? Kitap. Kitapları mı alacağız? Aha elimize, aha elimize aldık. At. Bu ne lan? Yo. Çalışıyor mu bu? Reklam girdi, lanet olsun. Burayı keseriz. Bu ne ya? Üf, geç. Tamam. Şimdik. Bu ne lan? Allah Allah. Ne yapacağız ki bunu? Neyse, bununla alakamız yok bizim. Kitapları yere atıyoruz galiba. Neyse boş ver. Bu ne lan? Domuz. Kumbara mı bu lan? Bu ne lan? Nasıl atıyoruz bunu? Az önce şu, hangisine? Şuna bastım ben. Evet, atılabiliyor. Hem de çok uzak. Bu ne lan? Gerçekten kumbaraysa ve içinden paralar çıkarsa. Vallahi çıktı.
Saksı atarsak ev batar mı? Bence bir şey olmaz. Baba. Dur lan, şu kadının kafasına atacağım. Devrildi lan kadın. Kaç kaç kaç. Bu ne lan? Aha. Kaç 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 kaç. Bu ne? Şunu da kafasına atayım. Şöyle. Kırıldı. Bu ne? Aha bilgisayar var. Ne oluyor? Çık git. Bu ne? Elinde niye tava var lan bu kadının? Ben gidiyorum. Yemek niye buraya getirdin ki? Gideceksin yemeğe. Şurada yapacağım. Az çok bildiğim kadarıyla şurada yapacağım. Lan ne oluyor? Vurdu. Aa, ne oldu? Ne oluyor? Ben öldüm mü lan yoksa? Yeniden mi başlayacak? Ne oluyor? Ne oldu? En baştan başladı galiba. Ne oldu lan? Ne oldu? Heh. Ne oldu? Aa, en baştan geldik. Gerçekten en baştan geldik galiba. Ama ben bu kadından korkuyorum ya. Ben git vururdu. Şimdilik. Çıldıracağım. En baştan yapacağız. Açıldı. Kapandı, tamam olur. Orada bir şeyler işte, boş ver. Aha. Üst kat var mı? Basketbol şeysi var lan. Şerefsiz kadın. Ama lan bir şey parlıyor. Aha. Bu ne lan, altın altın bir şey mi? Kırmıyorum ben bunu. Hayallerim yıkıldı. Muz muydu gerçekten? Hırsının değil mi? Gülüyor beni. Şuna bak lan. Çık git lan, evi mi temizliyor bir de? Aha kafasına tırmandım. Geber. Aha. Benim evim. Ne yapacağım ben ya? Allah Allah. Dur bakayım. Yukarı kata çıkacağız galiba bilmiyorum. Bu ne? Aha bir şey var burada. Okumak bir şey var. Git. Git. Aha. Ha üst kata gel galiba. Öyle bir şey olmuş. Neyse kırayım. Tamam. Bu ne lan? Piyano var. Çalalım. Dur. Çalamıyoruz. Piyanoyu galiba çalamıyoruz. Bozuldu. Hı, tamam. Ya bu reklamlı ya.
Oynuyor mu bunlar? Ne oluyor ya? Reklamına tüküreceğim. Gerçekten. Bu kadar reklam olamaz. Allah Allah. Ne oluyor ya? Aşağı düştük. Gerçi aşağıdayız. Toplar oynuyor mu? Aha, elim alabiliyorum. Aşağıya atalım. Atamadım. Sekiyor gibi ama. Plastik ama meşin şeysi geliyor. Sesi geliyor. Ses kısalım da. Diğer videolarda zaten oyunun sesinden bizim sesim duyulmuyordu da. Ne ya git ya, seninle mi uğraşacağım? Şunu patlatalım. Buradan sığar mıyız? Sığamıyoruz ama buraya tırmandık az önce. Dur bak, koltuklar tırmalayabiliyor mu? Vallahi tırmalıyor ama tek elimizle. Neyse boş ver. Şuradaki mavi şeyi tamam. Şeyi takip edelim. Ne oldu? Bu ne? Gel, reklam izleyeceğiz mecbur. Gene reklam. Sizin gene bana şey düştü. İki saat buraları kapatacağız, edeceğiz. Yoksa telif yiyoruz. Gerçekten de öyle iş olmaz yani. E, futbol videosunun ikinci bölümünü atmıştım ben. O telif yedi. Atamadık onu. Öyle oldu yani. Hadi bakalım. Dur. Ha. Gel bakalım. Başka. Oyuncaklar da almış. Canım babaannem. Ya da hiç sevmiyorum ben onu. Şerefsiz kadın ölsün. Gerçi bizim karnımızı doyuruyor. Ama bizi de dövüyor da. Hani tavayla. Hadi bakalım. Yes, yendik. Yeah. Yeah. Nerede oynuyor? Gel. Neyse çıkmışız. Bu ne? Dur. Neymiş bu? Oğlum bu niye televizyona gösteriyor iki saattir? Aa, açtık televizyonu, ne oldu? Bu ne lan? Bu ne? Aha şey, neydi bu? Anahtar, anahtar. Anahtar değil şey. Anahtar herhalde. Hayır, anahtar. Neyse boş ver. Gelin gidelim. Burada bilgisayar vardı. Lan lan. Aa, benim resmim. Neyse ama ben sarıyım lan. Gene reklam girdi. Çıldıracağım. İnternet kapatacağım şimdi.
Ben sarıyım bir kere, anladın mı? Burada beyaz. Boyamamışlar. Boyamaya üşenmişler. Galiba bunun torunu çizdi. Net bunun torunu çizdi. Net. Lan yürü git lan. Bu ne bu? Bu ne çiz? Bu ne lan? Vallahi bunu da elime alabilirim. Oha! Bu kadar çok dayanıksız. Yastık var. Burada mı uyuyoruz? Ha yok lan, şurada uyuyorduk. Şurada uyuyorduk dedim. Ama tablo, tablo güzel mi? Neyse. Geber geliyor vallahi bizi öldürecek. Bu ne? Benim sıçma köşem mi? Ben sıçmak istiyorum. Ben buraya sıçmak istiyorum. Bunları da elimize alabiliyoruz. Kafa boku yediririm sana bak, git. Git. Git, bu ne? Git lan. Aha burada benim tırmanma şeyim var. Vallahi bu bizi geliyor. Vallahi kaç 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 kaç. Vallahi tavayla vuruyor ki. Hem de nasıl? Öldürüyor, hiç acımıyor. Dans diyor. Yemek yap lan, acıktım. Yaş mama ver bana. Lan nasıl vurdu? Ya yürü git ya. Her şey en baştan başlıyor ya. Ya yapma ya. Ne oluyor lan, başla lan. Sizi beklettiğim için bu arada özür dilerim. Çıldıracağım. Ha. Oğlum ha. Tamam. Aa gerçi şeyden başlamamış lan, en baştan başlamamış. Oğlum bak, bunun kitap diyor. Attık. Attık. Bu ne ya? Gene reklam girdi. Ben interneti kapatacağım. Bir dakika. Videoyu kapatmıştım. İnterneti kapattım, artık reklam girmeyecek. Mutluyum. Bu neyi gösteriyor? Şunu mu gösteriyor gene? Yok, tepeyi. Şunu göster. Uçtuk. Öleceğiz. Öleceğiz. Hah, ölmedik. Tutunduk. Haydi. Kada ne oluyor ya gerçekten? Bu arada bunu seri haline getirmemi isterseniz şey yapın. Ne yapın? Yorumlara yazın. Beğenin falan bir şeyler yapın işte ya. Beğenin, abone olun, bir şeyler yapın. Evet sus sus. Burada video çekiyoruz. Ne yapacağız ya? Dance channel. Dance channel. Dance. Dance can dance. Şu ne lan? Şu benim gözüme takılıp duruyor. Bu ne? Ver bakayım bunu. Bunu atacağım böyle.
Ters durdu. <laughs>
Nereye geldik ya? Böyle köy olur mu?
Şimdi düzeltemiyoruz mu? Ver bakayım.
Dede ne yapıyorsun dede? Benim gitti
Ben şöyle atacağım.
Oğlum
Düz durdu.
Ya dede gelir gelmez.
Gene reklam girdi. Ben interneti kapatmama rağmen hala daha reklam giriyor. Beni çıldırtıyor. Bak beni çıldırtıyor.
Kaçayım deme diyor dede.
Hı.
Ya anne baba beni nereye
Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Şuraya bak bari.
Gözlere bak. Bu nasıl göz lan? Ben gidiyorum.
Mesela şöyle yapayım. Aha işte bu. Aha aha.
Ne yapak?
Beğendiysen yoruma
Kumandayı gösteriyor şurada bak şimdi. Burada da gösteriyor. Şu taksi max bir şeyler yazıyor ya, orada da gösteriyor. Bak şimdi.
Benden bir tane kurabiye.
Ne yapak bunu şimdi? Kapatak mı?
Köyümüze, babaannemizin ve dedemizin yanından asla kaçamayacağınız bir köye yolluyorum. Ya ne uzun sürdü ya. Hadi ya.
Ne oldu? Aa, bunda yedek kumanda var.
Elim yoruldu gerçek.
Kerantaya bak.
Uzun zamandır böyle
Benim için şey çıkartmış özel.
Dede evet ilk kez
Kumanda. Ya yürü git lan. Bu ne?
Dede. Aferin Türk işi boyadın ama bir sonraki sefere belki kaçmaya çalışmak daha iyi olur.
Aa.
Ha,
Şerefsiz. Hırsını aldın gülüyorsun değil mi?
Ben nereden bileyim? Tamam bir daha
Kapat bunu tamam. Ne yapak ya bununla?
Hiç kaçmak Tamam dede bak
Dur bir dakika bir dakika aç. Şöyle. Gel. Aha.
boyuyorum bak.
Kazandık. Güzel. Ekran değiştirmiş. Kapatalım bunu şimdi.
Hadi sen kaçarsın.
Ne yapacağız sonra?
Oo, yaşlı bunlar
Şunları ee, ne yapacağız? Şunları dağıtacağız.
Aç kapıyı. Oo, neler var?
Aç kapıyı gardiyan, sevdiklerim yok burada.
Geçeyim. Sakın böyle şeyler yapmayın.
Şimdi attık bunu da. Kazandık.
Fena olmaz. Burada bir şey var mı? Buraya
on yedi balık olduk. Bu arada balık demişken şuradan balık diyemiyoruz mu biz? Balık. Aa, içine giremiyoruz. Aa, ben içine gireriz diye şey ettiydim ama sığmıyoruz. Bacaklarını şöyle çeksin aslında.
Var mı burada bir şeyler?
Ne diyor? İngilizcem yok ki.
Oğlum oyun İngilizcesi o kadar kötü.
İngilizcem yok. O yüzden okuyamayacağım.
Ampul, ampul burada yok Ne oluyor?
Sleeping checklet.
Bak bak bak.
Yemek mi iç diyor. Yemek mi ye diyor. Su mu iç diyor. Bir şeyler diyor galiba. Burada bizim yemeğimiz vardı. Ben görmüştüm.
Buraları kapatalım.
Bunları bir dakika. Oğlum tabağı tutma. Yemeği yemeği tut. Ha.
Kolay gelsin.
Bu ne lan?
Oo, şeker.
Sen ne geziyorsun lan?
Oğlum ne işe
Git lan. Ne yapıyoruz bunu şimdi?
Babaannem nerede ya? Babaannem yok evde. Ha? Oo, üst kat falan var oğlum. Babaannem
Oğlum bu ne? Elime aldım bunu da.
Babaannem.
Bak gitsin ya. Ne diyor bu? Su mu iç diyor. Buradan mı içeceğiz?
Altın kafese koymuşlar.
Bu da reklamlı, lanet olsun.
Oğlum niye kaçmıyor?
Bu arada biz bokları elimize alabiliyorduk. Dur bakayım, ver de boku.
Aşağıdan salak salak.
Vallahi aldım, billahi aldım.
Var mı bir şey? Yok, burada yok. Allah Allah.
Götüreceğim. Evi bok yapacağım. İyi seyret. Al.
Aa ampul. Oğlum bu ne lan?
İkiye ayrıldı lan.
Kaç tane var
Babaanne. Aa.
Oğlum yok dedemle satranç oynamaya Meşgul etmen lazım ya.
Vurayım mı?
Hay Allah kahretsin ya.
Boynu da ip ince.
Kapatayım da dedem anlamasın. Ne yapıyor yaşlı?
Aha şurada bardak var. Oradan mı içeceğiz yoksa?
Mavi kabloya ihtiyacı var. Mavi kablo nerede şifre?
Ne diyor bu?
Oo, kablo mu bulacağım?
Sleep. Ha, uyu diyor.
Aldım eşyalarım girdi her seferinde.
Bu ne lan? İçinde şey var. Neyse boşver, uyuyalım biz.
Dedeciğim. Merhaba, ben en sevdiğim torununum. Burada mavi kablo var mı? Dede ne yaptın dede? Demek ağladı.
Lan yürü git lan.
Aa, babaannem geldi.
Şimdi uyuyalım bakalım.
Babaanne çöküyorum bunları, merak etme babaanne. Babaanne. Babaanne mavi kablo var mı?
Uyuduk.
Aa bak oyun bitmedi. Bütün eşyalarım duruyor. Güzel. En azından eşyalar duruyor. Garip. Oğlum sen de mi buradasın? Vermiyor musun onu bana? Yemek mi istiyorsun? Oğlum herkes şey olmuş ya.
Hadi ya. iki saat mi bekletiyor ya? Çok saçma.
Gördü de iyice. Babaanne zaten yaşlısın.
beş dakika yapsan ne oluyor? beş dakika değil, iki saniye.
Dede beni kovalayacak mı gerçekten bu?
Good morning. Sana da good morning.
Tavuk kümesinde anahtar var. Tamam anladık onu.
Aha, öyle bir şeyler işte.
Gel lan buraya. Oo, tavuk kümesinin şifresi var. Ne lan bu şifre? Ya babaanne bir çekil.
Climb to shelf.
Kuruş kuruş olmuşsun zaten. Bir çekil ya.
Ben genelde zaten şeyden bakıyorum.
Gelmeyin ne olur, ikisi bir arada gelmeye başladı şimdi de.
Görselden.
Şuraya bir bakayım ya. Lan şifre nerede?
Ne diyor? Bu ne lan?
Ya dedem ve babaannem
Ona bir, o ne biçim görüntü ya?
bence daha
Ben burada ama burada tırmanma şeysi mi var bak?
istiyorum. Aha burada anahtar var.
Zor lan buna tırmanmak.
Açamıyorum.
Hah, hayır. Ya oğlum ben düz duvara tırmanırım daha iyi ya.
Yavaş yavaş geliyorsunuz, bir de peşimden geliyorsunuz.
Bu ne? Dünyanın en iyi tırmanıcı şeylerine, e, neylerine, şeylerine.
altı üç beş dokuz.
Adını unuttum arkadaş.
Oğlum bunu nasıl açayım ben?
Dünyanın en iyi tırmanma özelliklerine sahip kedisi ben olabilirim. Ha, buzdolabının üstüne çıkmış. Düzgün görünmüyor ki.
Oğlum farem nerede?
Bu arada öylesine çıktım ha.
Ya demek ki çok zor modda oynamamak lazım arkadaşlar.
Öyle. İngilizcem falan yok.
Biraz daha kolay bir
Bu ne lan? Aha, ayakkabı kutusu. Açmak istemiştim ben sadece. O ne lan?
Ne, ne, ne oluyor oğlum?
Bir şey var orada, dur.
Dede buradayım işte, görmüyor musun ya? Tamam.
Nasıl gideceğiz oraya?
Al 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 al. Şöyle birazcık boyun şifresi ya.
Hop. Bu ne lan? Balık.
Şifresi sonra kaç.
Aa, balık ye ye.
Şu kümesin şifresi ne burada ya?
Vurdum. Uçtu.
Ben zeki bir Ya Türkçe olduğu için anlamıyorum.
Ne yapacağım bunu ben?
Aslar ne oğlum?
Teyze al kafana sana balık verdim. Git bunu şeye at.
bir beş üç dokuz deneyeceğim abi.
Bunu şeye mi atacağız? Dur bakayım atayım ben.
Oldu mu? Olmadı. Şifre emin şifre bir yerde mi?
Bu ne diyor? Görevde ne diyor?
Dur bakalım şimdi. Aslar dediği şey aslında aslar değil.
Find if, if bir şeyler.
Abi bu oyunu kim Türkçe'ye çevirdi?
beş balls, beş top.
Ben bu oyunu İngilizce açayım arkadaşlar. Size Türkçe'ye çeviririm zaten.
Basket mi atacağız şuraya?
Bir dakika. Tamamdır dede.
Ne diyor ya bu?
Şimdi halledeceğim ben bu işi dede.
At buraya.
Sen bakma arkana dede.
Hı.
Yaşlı bunak seni. Ben şuraya bir bakayım şifre.
Aa.
Durun. Aha bak. Diyor ki bak.
Oğlum biz bunları sokabiliyoruz kendimiz.
Birinci satır diyor. Altıncı kolon diyor.
Aa, ölmüş ki yüzemiyor bak.
Yani sırada altıncısı.
Aha yüzüyor vallahi canlardırdık. Sevap yazın bize. Ne yapacağız daha? Find and burst ball. Ben bunu bir çeviriye sorayım geleyim. Demiştim ki bunu çeviriye bir sorayım geleyim demiştim. Neymiş biliyor musunuz? Şuradaki balonların beş tanesini patlat diyormuş. Değişti lan. Ne olmuş? Değişti bu lan. Ben şundan iki tane daha patlatmam lazım. Yo, hatta bir tane. Şurada var böyle. Hadi bakalım.
Şey, şey. Oh tamam. Bunu da patlatalım. Okey. Okey. Tamam. Başka ne yapalım? Play. Dur buldum. Şunu yapak. En aşağıdaki var ya. Görevli kısmına bakın sol üst köşeye. En aşağıdaki. Catch all otuz saniyede fareleri yakala diyor. Oğlum ben sana niye geldin? Sen nasıl geliyorsun oraya? Ben sana şey yaptım. Attım oraya. Oğlum ben sana atmıştım. Bak zıpladım mı gelmedi. Neyse boş ver. Ha, selamünaleyküm. Ne yapacaktım? Ne yapacaktım? Ha şeyleri yapacaktım. Dur. Ama bu da reklamlı. Reklam izleyeceğiz. Neyse. Yapacak bir şey yok. Açık olmadığı için göremediniz. Ben görev yapıyordum. Gel lan buraya. Çocuk. Koş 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 koş. Lan elimden düştü. Nerede? Gitti. Gitti. En baştan yapacağım. Süre de bitti. Ha zaten süre bittiği için elimden düşmemiş. Gitmiş. Aa. Başla lan. Gel lan buraya. Neredesin? Gel lan buraya. Gel gel gel. Zaten yarısı burada ya. Bir tane kaldı. Lan oğlum. Hı. Diğer nerede? Diğer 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 diğer. Oğlum şu oklardan göstermesi lazım. Genelde buraya kaçıyorlar. Nereye gitti? Oğlum. Aha. Ne yazıyor lan mesela ben anlamadım arkadaşlar. Geçtim görevi galiba. Aha vallahi geçtim. Harika. Tamam. Okey babacığım. Okey. Sıkıntım yok. Dördüncü seviye olduk. Şimdi başka. Climb points. Evden çıkma diyor. Ne? Gene reklam girdi. Allah. Kapatmak zorunda kalıyorum. Hatta ben de bile kapatmıyorum. Kendi kapanıyor. Çıldırmak üzereyim gerçekten yani. Şimdi ne yapacaktım ben? Climb to the point the, the of the south house. Anlayın artık. Ne diyor lan? Dağa mı çık diyor? Ya oğlum bir git ya.
Ben şunu yapacağım. Touch. Touch ne demek? İngilizce dersinde gördüğüm kadarıyla İngilizcem kötüdür bilmiyorum. Ama tabloyla alakalı bir şeyler hatırlıyorum. Buldum. Tabloları indir mi diyor, çiz mi diyor, öyle bir şeyler diyor. Oğlum. Bak şimdi. Şöyle yapınca. Aha bir oldu vallahi. Doğru anlamışım. Oh yeah. Çiz bakayım. İki. Başka nerede var? Nerede nerede nerede? Dur bak. Aha burada bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Üç. Aha. Başka. Aha gördüm. Oha lan. Ne diyor? Küçük bir ses çıkarttı. Ne oluyor ya? Çıldırtmayın lan beni. Çıldırtmayın lan beni. Bak bak bak. Çiz lan bunu. Dört tane kaldı. Dört tane. Yok. İki tane kaldı. Ya git ya. Bu ne? Ya bir çık git. Onu çizdik demiş ona. Beş tane kaldı. <laughs> Elhamdülillah. Oğlum burada da yok ki. Aha kesin şurada vardır. Net. Net. Net dedik de yokmuş. Yukarı katta var mıdır? Gel. Uç.
İzlemiyorsan buraya oturabilirsin. Bak ha buraya otur. İzlemiyorsan oraya otur.
Yukarı kat, yukarı kat, yukarı kat, yukarı kat.
Şuraya otur yanına.
Tamam. Yukarı kat. Ya milletten var ya gerçekten. Susun ya, sus ya, sus ya.
Oy.
Nerede? Şunları yaparsak inşallah olur da benim boğazım ağrıyor, başım dönüyor. Aa bu sayılmıyor. Şu mu sayılıyor yani? Küçük tablom olacak illaki. Ah, bitti. Tamam bitti. Çarpı iki yapayım mı? Gerçi onlar ne işe yarıyor ki? Reklam izlediğime değmez. Şimdi şuradan aşağı atlayalım hemen. Şunları elime alabiliyorum. Vallahi alabiliyorum. Ortalığı da açacağım. Burada hiç yok bu kadın. Neden burada hiç yok? Çıldırtmayın beni. Kadın bura pis. Pislik içerisinde kalmış. Gel burayı temizle. Oha bak. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bu saatin burada ne işi var? Burada saat mi olur? Oğlum saat dediğin hani buradan kim bak? Ya bak gene reklam girdi, beni çıldırtıyor.
Şarjım da on dört kalmış. Bak. Burada kim bakabilir ki? Aşağıdan bakamaz. Buradayken ta şuraya gelmesi lazım. Yani hiç gerek yok. Saatte üçü beş geçiyor. Ölmeyiz inşallah. Ölmedik. Ne yapacağız biz? Make a shoot. Basketbol. Basket atacağız. Ama basketbol topu yok. Neyle atacağız? Gel. Şu benim peşimde dolanıyordu. Az önce. İnşallah gene dolanır. Ya da ben yanlış mı anladım? İnşallah yanlış anlamamışımdır. Yoksa çok güzel olur. Dümdüz düş. Takip ediyor mu? Vallahi ediyor. Dur ben şuraya gideceğim. Bu anne. Yeminle geliyor. Vallahi peşimden geliyor. Bak. Yeminle geliyor. Vallahi geliyor. Gel bakayım. Tepene tırmanayım mı? Buraya tırmanırsam ne yapar o? Aa, vallahi kadın öldürdük. Kaç. Mesela şuradayım ya, ben ne yapar bu? Gelir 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 gelir. Burada dur. Okey. Şimdi uzun mu oldu ki? Çok mu uzun oldu? Kapatak mı? Ne diyorsunuz? Anam, babam geliyor, vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Gel lan buraya. Al. Al, al, al. Vur buna, vur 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 vur. Blok üç vur. Uyuyacağım. Diyeceğim de gerçi saat daha üçü beş geçiyordu en son. Şimdi oha, biraz şişesi mi gördüm ben? Biraz şişesi değil mi bunlar? Fırlatana kafasına. Oğlum ben kediyim, nasıl tutabiliyorum? Elimde yapışkan falan mı var? Aha balık. Allah. Uyuyak mı? Ne gerek var? Peşimde mi bu hala? Yok. Nerede lan bu? Gel lan buraya. Anam. Eline ışınlandı. Spam oldu. Orada mı kaldın Çen? Buraya gel. Vallahi kalmış. Gel. Gel. Aferin. Adamın dibisin var ya sen. Gel bakayım. Buradan gel. Şöyle gel. Anam babam vallahi geliyor. Kaç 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 kaç. Benim robotuma bir şey yapmaz değil mi? Robota isim bulmam lazım. Robota yorumlara yazın. İsim isim bir şeyler. Gel lan buraya. Şerefsiz hain. Kaç. Burada da biraz ben biraz şeylerimi kırıyorum. Böyle bir prensibim var. Gel bakayım buraya. Senin kefan atacağım. Aa! Aa! Nasıl düştü?
Aferin lan sana. Sen var ya adamın dibisin. Buraya bak. Bana bak. Sen var ya adamın dibisin. Bu kadını bu düşürdü ha. Çelme taktı ayağına. <laughs> Ben daha atmadan düştü diyecektim. Bu, bu çelme taktı. Helal lan sana. Hop. Allah'ım el, ayağım kanıyor. Ayağım kanıyor. Lan kafama vurdu bu hain karı gene ya. Üf. Çıldırtma beni bak. Uyanak. İki saat burada bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, ben artık çok uzun oldu. Hem kapatacağım hem de kardeşime ödev çalıştıracağım. O yüzden hepinize bay bay. Sizi çok seviyorum. Sizleri çok seviyorum. Ne diyeyim yani. Hadi görüşürüz. Bye.